Merhaba sevgili komşularım. Bu video içerisinde farklı bir oyuna giriş yapacağız. Fakat şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bizim oyunlarımızın büyük levelleri kapanmıştı. Bir ana oyunumuz yoktu. Yeni çıkan makine ürünlerini hakkında sizlere bilgilendirme yapamıyorduk. Bir komşumuzdan rica ettik. Komşumuzun oyununu birlikte oynama kararı almıştık. Fakat şöyle bir şey gelişti. Ben bir adet oyun aldım. Bu oyun artık benim kendi şahsıma ait bir oyun. Bu oyun benim ana oyun olarak sizlerin karşısına çıkacak. Sizlere içerikler sunacağız. Şimdi bu video içerisinde birazdan oyuna sizlerle beraber giriş yapacağız. Neler var, neler yok hep birlikte keşfedeceğiz. Fakat ondan da önce biz arkadaşımızla aynı oynarken onun oyununu orada bir dekor inşa ediyorduk. Şimdi bu oyunu aldık diye o oyunu bu şekilde bırakmak bize yakışmaz. Yani ne bize yakışır ne de beş yüz tilki ailesine yakışır, sizlere yakışır. Bu şekilde biz yine o oyundaki dekorumuzu tamamlayacağız ve özenle güzel bir şekilde tamamlayacağız. Sonra arkadaşımıza oyununu teslim edeceğiz. Daha sonra artık bu birazdan gireceğimiz oyun üzerinden içeriklerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hazırsanız oyuna girelim. Ben hazırım. Ya Allah bismillah. Evet, oyunumuz açıldı. yüz kırk yedi level bir ana oyunumuz var. altı bin dört yüz yirmi bir bin pardon altı nokta dört yüz yirmi bir bin beş yüz yirmi sekiz altınımız var. yüz otuz yedi elmasımız var. Şimdi öncelikle cadde üzeri dükkanımıza bir gidelim. Cadde üzeri dükkanda isim Necla yazıyor. Necla arkadaşımıza aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Hızlı bir şekilde irtibat kuruldu ve işlemler başarıyla sonuçlandığı için. Şimdi kutularımızın sayısı on tane burada var. beş tane de burada var. Yani yüz elli kapasitelik bir kutu var. Biz tekrardan bunları arttıracağız. Şöyle biraz uzaklaştırma yapalım. Dekor çok güzel. Emek verilmiş. Gerçekten bu oyuna emek verilmiş. Hatta böyle dekorlara baktığım zaman böyle hani nerede ne var diye baktığım zaman hakikaten emek kokusu geliyor.
Ben oyun alabilirdim kısa süre içerisinde birçok oyunculardan. Fakat almamamla alakalı bazı bilgiler var, önemli bilgiler. Onları farklı bir video içerisinde sizlere aktaracağız. Ve o videoyu mutlaka her Hay Day oyuncusunun izlemesi gerekiyor. Gerçekten herkesin bilmesi ve o bilgiler üzerinde hareket etmesi gereken bir video içeriği olacak. Bu bilgisini şimdiden size vermiş olalım. on beş adet cadde üzeri dükkanda kutumuz var. Biz bunları zamanla arttıracağız. Dekorlar bu şekilde dizayn edilmiş. Çok güzel bir dekor yapmış. Madenler kaç göz, makineler kaç göz hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle madenlere baktığımız zaman, makinalara baktığımız zaman şöyle biraz yakınlaştırma yapalım. Burada bizi karşılayan bir tilki var. Merhaba tilki kardeş. Şimdi makinamıza geldik. üç altı tane ürün var. Şimdi buna altı göz mü acaba? Bilmiyorum. Belki de az attı. altı göz gözüyle baktığım zaman e burada iki tane var. O zaman bu iki göz mü? Olmaz tabii ki. Bunları en güzeli toplaya toplaya bakacağız. Şimdi hazırsanız hemen şöyle bir madenlerden başlayalım. Önce ürünleri toplayalım madenlerin. Kaç göz? İki gözmüş, tamam. Bunları arttırırız zamanla. Emek verilerek oynandığı için böyle hileyle, dobrayla, almayla, vermeyle işi, takasla işi olmadığı için bu oyun sahibinin kendi emekleri üzerine bu seviyelere gelmiş. O yüzden saygı duyuyorum. Bu levele bu yakışır mı ya diye sitem edemem. Gerçekten burada bir emek kokusu var. Bu oyunda emek kokusu var. O yüzden saygı duyuyorum. İki olması önemli değil. Biz onları zamanla arttırırız. Madenler iki göz. Şimdi geldik fırınımıza. Ağıl dolu. Fırın çok güzel. Tamam, çok güzel. üç, altı, yedi, sekiz göz. Burası sekiz göz. Burası sekiz göz. Çok güzel. Burası iki, dört, altı göz. Burası iki, dört, beş göz. Burası iki, dört, altı göz. Burası üç, altı göz. Burası yedi göz. Burası üç, beş göz. Burası üç, beş göz. Burası üç, beş göz. Burası üç, altı göz. Burası üç, kafam karıştı. üç, altı göz. Burası üç, altı göz. Burası üç, altı göz. Burası üç, beş göz. Çiçekçi üç, beş göz. Burası üç, beş göz. Burası üç, altı göz. Burası üç, beş göz. Burası üç, altı göz. Burası üç, sekiz göz. Burası sekiz göz. Burası altı göz, burası altı göz, burası beş göz, burası beş göz, burası üç, kafam karıştı, üç altı göz, burası üç beş göz, burası üç beş göz, burası üç beş göz, burası beş göz, burası burası altı göz, burası beş göz, burası altı göz, burası beş göz, burası beş göz, burası yedi göz, burası beş göz, burası beş göz, burası maksimum, burası beş göz, burası beş göz. Ağıl kapasitemiz üç bin sekiz yüz elli. Şimdi bu levele göre bu ağıl kapasitesi çok az, çok düşük. Gerçekten çok düşük. Ürünleri buraya ağıla istiflerken, kamyon gönderirken özellikle bu sıkıntı, bunun sıkıntısını çok yaşayacağız. Bunun sıkıntısını hakikaten çok yaşayacağız. Ama emek verilerek oynandığı için gerçekten emek kokusu var bu oyunda. Saygı duyuyorum. Ambarımız iki bin dokuz yüz elli. Ambarı bir şekilde ayarlarız. Bir şeyler idare ederiz. Bir şeyleri kısarız. Ondan yana sorunumuz yok. Ama ağıl önemli tabii ki. Ağaçlarımız, çalılarımız bu şekilde buraya istiflenmiş. Ara ağacı dört göz. Evet. Dekorlar bu şekilde. Sincaplar bu şekilde. Yem bakalım. Yemlere bakalım. beş göz. beş göz. Çok güzel. Yemler çok güzel. Evet. Hayvanlarımız bu şekilde. Bir sürü hayvan almış. Bir sürü hayvan almış. Şimdi bakalım hangi hayvanlardan almış? Ee, buradan mı bakıyorduk? Yok, buradan değil. Evet. Oo, çok güzel. Mavi tavus kuşumuz var bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Uzun tüylü yine pip var. Çok güzel. İsimler okumaya gerek yok çünkü isimler İngilizce yazıyor. Evet. Hayvanlardan bunlar var. Çok ekstra hayvanlardan iki, dört, beş tane bunlardan alınmış. Peki taşlarımıza bakalım ne var? bin yüz otuz dokuz yeşil taş çok güzel. üç yüz on altı mavi çok güzel. Demek ki bu oyuna kırk dokuz az gelmiş. Şimdi bununla alakalı ben size bir bilgilendirme yapayım. Hepimizin oyunları dört farklı dala bölünmüş. Mesela birimizin oyununa çok fazla kalas geliyor. Diğerimizin oyuna çok fazla cıvata geliyor. Diğerimizin oyununa çok fazla bant geliyor. Pardon, üçe bölünmüş. dört diyorum, üçe bölünmüş. Ambar da aynı şekilde. Mesela bir tane oyuna kalas çok iyi çıkıyorsa vida çok iyi çıkıyor. Örnek veriyorum. Mesela cıvata çok çıkıyorsa yine vida çok çıkabiliyor. Hani bu şekilde oyunlar aslında hepsi üçe bölünmüştür. Bunu botçular iyi bilir. O yüzden ben de bu şekilde bu alanlarda bir tecrübe ve bilgi sahibi olduğum için ben de bunu bu şekilde biliyorum. Ee, sizleri de buradan bilgilendirmiş oldum.
Şimdi taşlarla alakalı da aynı şey geçerli. Taşlar da aynı için. Mesela bu oyunun en fazla taşlardan demek ki yeşil taşı çok almış, maviyi sonra çok almış, sonra sarı taşı çok almış, sonra mor hediye çekini çok fazla almış. yedi adet de civciv hediye çekimiz var. Çok güzel. iki tane daha oldu mu yeni bir hayvan alabiliriz ya da be- bekletiriz. Farklı bir şeyler olabilir. Farklı etkinlikler olabilir. O etkinliklere katılırız. Orada harcamalarımızı yaparız. Peki şimdi madene bakamıyoruz. Maden zaten e, onun herhangi bir arttırılması gereken bir durumu yok. E, şimdi bu oyunun Farm Pass üç tane tekne dolduruldu burada. E, bir de istasyona bakalım. İstasyona girdik. Dekor çok güzel. Benim hoşuma gitti. Burada biraz bir e, geliştirme yaparız dekorlarda. Zaten e, büyük çiftlikte de yine bir geliştirme yapacağız. Yine bir dekor yapacağız. E, şimdi buraya bakalım. Burada neler var? E, şöyle. Evet. Burası alınmış, burası alınmış, burası alınmış, burası alınmış. Burası alınmış, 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 burası alınmış. Burası yirmide kalmış. Çok güzel. Jöleli zebra. Onu da aldıktan sonra artık diğerleri açılacak. Buradan bir adet alınmış. Buradan bir adet bu şekilde bunları parça parça toplayacağız. Sarı çıta bu şekilde açılmış ama herhangi bir şey alınmamış. Çünkü diğerlerini veriyor. Ve bizim burada, bizim hayvanımız burada. Beyaz kutup tilkisi. Onu alacağız inşallah zamanla. Şimdi bu makinaların gözleri ne durumda bilmiyorum. Ee, şöyle bir bekleyen diyelim. Bunlar da demek ki aynı şekilde ee, böyle üç göz, dört göz. Şimdi basarsak bunları toplamış oluruz. Ee, derbiye de girsem mi diye düşünüyorum aslında bu oyuna. Ee, girmemiz gerekiyor ama bu hafta mı girsem, önümüzdeki hafta mı girsem bilmiyorum. Aynı zamanda ist- e, istasyondaki seviyemiz de yirmi beş ve yirmi altıya yakın duruyor. <clears throat> yirmi altıya az kalmış. <clears throat> yedi bin yüz altmış iki puan daha toplarsak istasyonda işimizi göreceğiz. Burası yedide kalmış. Burayı biz on yaparız. Elimizde e, madenlerimiz var. <clears throat> Madenlerle orayı geliştiririz. <clears throat> Bunlar bu şekilde. Bunlar şimdi kalsın. Şimdi limiti bunlara harcamayalım. Bizim burada limiti harcamamız gereken en önemli unsur ağıl. Ağılı geliştirmemiz lazım bir an önce. Her gün seksen dokuz seksen dokuz ala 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 mandaraya bakmıştık. Her gün ala ala bu ağılımızı geliştireceğiz. Bir an önce ağıl yükselsin ki kamyon gönderdiğimiz zaman etkinliklerde sağlam ve güzel bir şekilde kamyonlarımızı gönderelim. Şimdi geldik göle. <clears throat> Boğazım biraz şey oldu, pardon, kusura bakmayın. Şimdi geldik göle. Gölde hangi balıklar yakalanmış? Hemen şöyle bakalım. Burası tamam, burası tamam. Burada iki tane eksik, burası tamam, burası tamam. Bu daha açılmamış. Orayı açarız. Orayı açarız. Bu önümüzdeki hafta açarız orayı. Önümüzdeki hafta diyorum. Bu hafta cuma gününden pazar gününe kadar e, biliyorsunuz global balık yakalama etkinliği var. Açacağız. Hatta balık yakalama etkinliğine katılacağız. Dünya sıralamasında amaç birinci olmak.
Oraya bir beş yüz tilki ismini kazıyalım. Burası tamamlanmış, burası tamamlanmış. Burada bir tane eksiğimiz var. Burada üç tane eksiğimiz var. Burada bir tane eksiğimiz var. Burası daha açılmamış, keşfedilmemiş. Orada hangi cins balık olduğu belli değil. Belki köpek balığı, belki e, akbaba. Bilmiyorum orayı. Orası açılmamış. Burada dört tane açılmış, tamamlanmış. Burası tamamlanmış. Burada bir tane eksik. Burada üç tane eksik. Bunların ikisi tamamlanmış. Burası tamamlanmış. Burada bir tane eksik. Burası tamamlanmış. Burada, burada bir tane eksik. Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Ya çünkü e, heyecanımın bir yönü de şuraya dayanıyor komşularım. Her ne kadar arkadaşımla birlikte oynasak ve birbirimize karşı bir güvenimiz olsa da insan emanetin üzerinde rahat duramıyor. Emanet malın arkasından şeytan koşturur. Ve benim birçok oyunum kapandığı için hep endişeliydim. Buna herhangi bir zarar gelir mi, gelmesin, aman gelmesin. Çünkü karşı taraf da emek veriyor. Sizler de aynı kendi oyunlarınız üzerinde emek veriyorsunuz. Bir anda düşünsenize oyuna giremiyorsunuz. Sebep ne? Sebep ortada. Eğer botla uğraşmışsanız tamam. Botla uğraşmadıysanız ayrı bir konu. Sebep ortada yok. Oyun kapanmış. E basit bir şey. Herhangi bir şey yapmamışsın, suçlu değilsin ama oyun kapanmış. Bu işte insanın içini yakıyor. Yani emek gerçekten çok önemli bir şey. O yüzden emanetin arkasından şeytan koşturur diyerekten ben e, gerçekten rahatsızdım o oyuna her girdiğimde. Çok şükür e, kısa bir sürede içerisinde yeni bir oyuna geçiş yapabildik. Artık bu oyun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi buraya geldik. Burada üç adet e, gözümüz var. Yeşiller atılmış buraya. Salla yeşilleri. Cuma gününe kadar hazır olsun. Şimdi burası bak mesela burada bir fark var. Bu makineyi yani kapasitesini arttırmak, şey yıldızı arttırmak çok zor. Sürekli aktif olması lazım. Biz genelde hep böyle göle fazla bakmayız oyuna girerken. Göl hep geride kalır. Bu oyuncu komşumuz, arkadaşımız e, bu makineyi geliştirmiş sürekli. Yani beş yıllık diye hatırlıyorum söylediğine göre. E, konuşma esnasındaki bu heyecandan dolayı unutmuş olabilirim. beş yıl galiba bu oyunu oynamış bu şekilde emek vere vere. Evet, burada beş gözümüz var. Bunları arttırırız. Bunlar önemli değil. Bunları kullanacağız. Oo bak, on bir adet gizemli ağımız var. Tamam, çok güzel. Bu gizemli ağları atacağız. Ve şöyle bir şey var. Ee, bu gizemli ağları atarken benim e, hedefim üç tane dört tane inci çıkarmak. Hedefim. Evet. Bu on bir tane ağdan bakalım üç tane dört tane güzel ağ atarak inci çıkartabilecek miyiz? Aa, bir tane burada var mesela. Ne vermiş? Cıvata vermiş. Aa tamam, çok güzel. Önemli de önemli değil. Burada on bir tanemiz var. Biz on bir taneyi direkt doksandan atacağız potaya.
Bunları hemen top... Ha, ağıl, dolu, ağıl dolu. Tokat gibi yüzüme vurdu ya ağıl dolu diye. Sakin ol ağıl. Ee, şimdi hemen şöyle bir bakalım ne satabiliriz buradan. Buradan ne satabiliriz? Buradan bir şey satamayız ya. Bu ürünlere ben kıyamam ki satmaya. Baksana. Satacak hiçbir şey yok. Ha, iki tane cevher var. E bu da işimizi görmez ki. Tamam. Ee, onları sonra toparlarız. Evet. Oyunumuz bu şekilde. Artık bir ana oyunumuz var. Bu oyun üzerine hareket edeceğiz. Etkinlikler, yeni gelen e, makinalar ya da farklı bir, e, bilgilere dayalı et, eklentiler. Hepsinin hakkında bilgilendirme yapacağız. Şöyle şunları besleyelim bir. Ha bak bunlar kaldırılmış ya da yok kaldırılmamış. Uzun süredir girmemiş. En son satacağı zaman işte tabii oyuna girdi. E, çünkü alma verme durumundan dolayı oyuna girdi. Ee, tekrardan bunları bir canlandıralım şöyle bir. Güzel. Aa, orada ne yazıyor? Orada bir şey yazıyor hayvan isminde. Mal Ebru ve İlayda'nın atı Mal. Aa dur. İsimleri okuyalım hadi. İsimleri okuyalım. Doğru Atlas. Ama belki özel bir şey vardır. İsimleri okumayalım. Ee, özel bir şey olabilir. Yani isimleri okumayalım. Onları ben sonra düzeltirim, silerim. Belki özel bir şey olabilir. Şimdi mahallede tek başına duruyor. O yüzden mahalle sohbetini açmadım. Ee, mahalle sohbetinde yani belki istemediği durumlar olabilir. Yani mahalleden giriş çıkışlar çok olmuş. Onlar aslında pek de bir şey yok yani. Selam yazmış bir tanesi. yüz altmış altı gün önce mahalleden ayrılmış. yüz altmış altı gün önce. Yani ben, tabii bende bazı oyunlar var. Yani iki yüz üç yüz gün falan girilmeyen oyunlar var da. Hani bu oyun en son bu mahallenin aktifliği yüz altmış altı gün önce. Yani bu şekildeymiş. Evet, kartlarımıza bakalım. Şimdi kartlarımız ee, aa çok güzel, çok güzel. Vallahi şanslıyız ya. Bak bu cuma gününden pazar gününe kadar global balık yakalama etkinliği var ve bizde on iki saat süreli yüzde kırk daha fazla puan veren beş yıldızlı kart var. Çok güzel. Çok güzel. Buna çok sevindim. Amacımız cuma gününden itibaren başlayıp global etkinlikte ismimizi zirveye yazdırmak. Şimdi hazır oyuna girmişken <clears throat> hazır oyuna girmişken şu isim değişikliğini bir yapalım. Ee, isim değişikliğini bir yapalım. Ee, adımızı değiştirelim hemen şöyle bir. Tabii ki adımız beş yüz tilki.
Hemen şöyle bir beş yüz tilki yazdık oraya. Ee, başka başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapamıyoruz şu an. Heh, ismimizi değiştirelim. E, çiftlik adını değiştir. beş yüz tilki. Evet. Şimdi arkadaşlarımızdan en yüksek seviye iki yüz altmış sekiz var. Ee, bu şekilde. Komşularım, bu oyuna arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Biliyorsunuz şimdi bizim arkadaşlıkla alakalı e, bazı kurallarımız vardı. Biz e, etiket paylaşmıyorduk. E, çünkü çok fazla e, mesela ben burada ürün aktarma yapıyorum diğer oyuna. E, evet, Hasan almaz Veli alır. Ayşe almaz Fatma alır. Hesabından e, burada ya da başkasına mesela ürün ikram ederken e, başka birinin gelip direkt araya girip alması ne benim açımdan hoş ne de karşı taraf açısından hoş. O yüzden hoş olmadığı için e, sizler yine aynı şekilde artık etiketlerinizi yazabilirsiniz. Ben bu oyuna sizlerin etiketlerini ekleyeceğim. Daha sonra bir mahalle kuracağız. Mahalle içerisinde sizlerle birlikte oynayacağız. Derbilere katılacağız. Etkinliklere katılacağız. Harika bir şekilde bu oyunda vakit geçireceğiz. Evet, başka gösterecek bu neymiş? Burada iki adet Ross ve Ernest'i bize ücretsiz veriyor. Çok güzel. Peki Tom? Tom vermez ki. O on levellerde, on dört levellerde veriyordu. Evet, bunu bir besleyelim. Etle besleyelim. Biz geldik, etle beslen. Evet komşularım, video bu kadar. Fazla video uzatmaya gerek yok. Sizlere gösterdim. <clears throat> Bu dekoru bu şekilde kullanırız. Burada biraz geliştirme yaparız. Fakat ondan önce arkadaşımızın oyununa dekor yapmıştık. Orası yarım kalmıştı. Orayı tamamlayacağız. Bu hepimizin üzerine haktır. Çünkü el birliğiyle çalıştık. Allah'ın izniyle arkadaşımıza oyununu güzel teslim edelim. Yani yarın öbür gün yine bir yüzümüz olsun ona karşı. Bu benim üzerime hak. Sizler de üzerinize hak olarak düşünüyorsanız yine aynı şekilde devam ederiz. Yoksa ben garip, beni yalnız bırakmayın, tek başıma uğraşmayayım. Çünkü hayvanları ayarlama konusunda, dekor yapma konusunda gerçekten beceriksizim. Hayvanları dekor yapma konusunda beceriksizim. Canlı yayında söylemiş olduğum gibi reklamları gezerek reklamlardan güzel böyle hayvanlarla alakalı dekor yapanların resimlerini alacağım. Sizlere canlı yayında göstereceğim. O şekilde sizler hangisine onay verirseniz o dekoru gerçekleştireceğiz. Bilginiz olsun. Evet komşularım, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda, faaliyetimizde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ki keyifli oyunlar, sağlıcakla kalın.